Merhaba, ben Kemal Ekinci, yirmi üç yaşındayım. on beş yaşında miyop teşhisi konuldu ve on beş yaşından bu yana sürekli gözlük kullanıyorum. Ee, sosyal medyada gezerken Liv Hospital'ın çıkmış olduğu kampanyayı fark ettim ve bunun üzerine lazerle göz çizimini araştırmaya başladım. Liv Hospital'ın bu konuda çok avantajlı olduğunu fark edince hastaneye geldim ve gerekli göz tetkikleriyle muayenelerini gerçekleştirdim. E, ameliyatımı gerçekleştirirken hiçbir şekilde acı ve e, hiçbir şey hissetmedim. Sanki e, hiçbir şey olmuyormuş gibi. Ameliyatımdan zaten bir iki gün sonra normal rutin hayatıma geri dönmeyi başardım. Ve bir hafta sonra sanki hiç ameliyat gerçekleşmemiş gibi bir hissiyat söz konusuydu. E, artık her yer daha canlı, daha güzel, daha renkli. Bir camın arkasından bakmamak kadar güzel bir şey yokmuş. Burada iyi ki ameliyat olmuşum. Teşekkür ederim Liv Hospital.